Arkadaşlar, Kuzenler oyunda hepinize merhaba. Kanalımızın ismi değişti. Asfalt sekizde karşınızdayız. Kanalımızın, kanalımızın adı bildiğiniz gibi Games Team'di. Şimdi ise Kuzenler oyunda oldu. Onu S V elli sekiz diye değiştireceğim ama e, YouTube çok kısa bir süre içinde kanalımızın adını değiştirdiğiniz için e, değiştirmemize izin vermiyor. E, birinci sezonu gördüğünüz gibi bitirdim. Bu arada oyunu hileli indirdim. E, tabii Toprak Koç hocamız ha, ayrı bir yeri var yüreğimizde. Sağ olsun sitesinden indirdik. Evet, klasik e, bir yarış olacak. Fred Guyanası. Bilmiyorum, bir Mercedes arabasıyla yarışacağız. Ama bunları almak zaten ayrı bir avantaj sağlıyor size yarışta. Nitro'mu göreceksiniz şimdi. Başlayalım. Hepimize hayırlı olsun. Düz birler üç tane yapacağız. Enkazsız saf dışı edilenler. Yarışın başında zaten üç tane enkaz çıkarırız. Düz birleri de atmaya çalışacağız. Abi nitroyu basınca düz birleri atmak zor oluyor. Hele bu mapta zaten ayrı bir zor oluyor ya. Geberin lan! Ne oluyor lan böyle oyuna? Oyuna bir şey oluyor arkadaşlar. Lan biriniz önüme geçin, enkazı sokacağım size. Aa, düz bir atacağım lan size. Aa! Hmm. Atmamız gerekiyor ya. Ama biz daha çok nitro yüklemiyoruz. Tamam, şimdi düz yürü. Düz yürü. Allah kahretmeye. Lan adamlar yetişti, lan adamlar yetişti, Allah kahretsin, adamlar yetişti. Allah kahretsin sizi şerefsizler. Tamam, üç enkaz yaptık. Düz yürü lazım, düz yürü. Lan nasıl alamadım o nitroyu ben ya. Lan bu ne? Abi map zor, hele bu arabayla ayrı bir zor. Al nitroları bebeğim.
Lan! Oğlum bu ne lan? Daha önce bunları çok gördük de bunları gıcık oluyorum. Ne olduğunu asla hiç anlayamadım. Herhalde de anlayamayacağım. Önümü göremiyorum lan. Hele Tokyo'da zaten ölüm. Adamlara fark attık gördüğünüz gibi. Lan ya yetişti lan adam. Lan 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 yetiştiler lan yetiştiler. Kahretsin ki yetiştiler. Tamam düz viril atacağım. Düz viril atacağım. Atamayacağım. Aaaa! Kahretsin yarıştan ayrılıyordum şerefsiz. Yarıştan niye ayrılıyorsun lan? Allah'ın belası yarıştan niye ayrılıyorsun? Benim. Lan. Abi yarıştığımız yere bak. Ya insan bir yarış pistinde yarış. Biz uzay merkezi gibi bir yerde yarışıyoruz. Bu nedir ya? Askeri alanda yarışıyoruz. Şuraya bakın ya. Uzay bilimleri. Devlet de bize izin veriyordu zaten burada yarışınca. Gelin, gelin kardeşim siz yarışın. Ve peşinize polis takacağım. Benim ta- tabancayla önünüzü keseceğim. Oh. Pist var aslında Asfalt sekizde de. Lan. Aa düz verin. Düz verin. Düz verin. Düz verin lan. Düz verin. İki düz viril attık. Kaç düz viril istiyordu? Kaç düz viril istiyordun? Üç düz viril istiyordun. Ee ben saf dışı edilenleri tamamladım. Allah belanı versin sen. Bunu tamamlamadım mı? Ve yarıştan galiba çok şey alamayacağız beş yıldız. Ya ben ön kazıları yapmadım mı arkadaşlar ya? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ya drift. Huh. Abi yapmıştık ya biz. Allah Allah neyse. Geçelim. Rakiplerin yanına fırlayıp gitmek için yarışta böyle yarış başında biraz nitro yak. Ay yemin eder misin? Şöyle pistler gerekiyor bize ya. Kapı drift. Oo, kapı driftinde bir numarayımdır. Hatta bakın şunda şey beş yıldız aldım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzdan da bu kadar. E, bir videomuzdan da bu kadar. Ya. Şu dil nedense bizim karşımıza Evet, bu videomuzdan da bu kadar. Bir Asphalt sekiz videolarının devamı gelecek elbette. Ee, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım siz de bu videomuzu seversiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kahretsin. Kahretsin.